Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zamandır Minecraft atmıyordum. Dedim ki Minecraft atayım. Ben de yeni bir hemen harita kurdum. Bakın. Evet, bir dakika. Şu anda yüklenmesini beklerim. Evet, gördüğünüz gibi. Ah, tavşan, tavşan. Gel lan şuraya. Madem bana ne. Odun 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 odun. Evet, odun kır, odun kır. Çünkü odun kırarsak çok güzel şeyler olabilir. Evet arkadaşlar, odun kıracağız ve evet, televizyonu kim açık bıraktı acaba? Ya abi. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi daha rahat olabiliriz. Şimdi ben bir orada maden gördüm ve ben o madene girerim. Ben görebiliyorum ama siz videoda büyük ihtimalle göremiyorsunuz. Aa, ben her şeyi görüyorum ama siz büyük ihtimalle videoda karanlık görüyorsunuz her şeyi. O yüzden ben çıkayım. Evet arkadaşlar, şimdi odun... Evet. Bu arada arkadaşlar, ben normalde bunu videonun ilk başına söyleyecektim ama unuttum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani takip etmenize gerek yok. Videoyu beğenseniz güzel olur. Yani belki yani çünkü takip edin diyorum ama takip etmiyorsunuz. Bu da beni üzüyor. Bakalım bakalım. Aga be, sizden ne güzel uzun videolar atardım, şimdi kısa kısa. Yani kısa, ne kısa kısa diyorum ya. Kısa videolar atıyorum. Bunun bir sebebi var ama hani boş ver. Şimdi evet arkadaşlar, of. Her yer odun. Tamam. Şimdi bir dakika, bizim crafting table'ımız vardı mademde. Gidip yeni bir crafting table yapmaya uğraşmayacağım. Şuradan tıkla. Taş, balta, taş, kazma, anne. Şimdi arkadaşlar, ilk bölüm olduğu için çok bir şey yapamayacağım büyük ihtimalle. O yüzden şöyle şeyler yapalım. Evet. Şimdi güzel bir ev yapsam. Siz şimdi görmeyeceksiniz ama vallahi game mode'a falan geçmeyeceğim. Biraz, bir dakika. Şimdi biraz odun kasayım. Ev yapacağım, göreceksiniz. Ve bir dakika. Bir 3 dakika olsun tam.
Ben ev yapayım. İlk bölümden bir şey olmuyor. Evet, şimdi bir dakika bekle. Evet arkadaşlar. Video dışı ciddiyim, sadece bunu yapabildim. Şimdi ben evi gezdim. Çok da bir şey yapamadım. Şimdi burası yatak odası. Sandıkta şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Sonra bir de buraya gelince burada bir sandık var. İçine bir şeyler koyarız artık. Şöyle fırınlarımız var. Bir de işte bunlar var yani. Daha ne olsun ki? Bir dakika, videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Videoyu böyle bitirmek istiyorum ve dış kapısı işte böyle. Şimdi videoyu böyle bitirmek istiyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle bitireceğim. İşte bu. Görüşürüz.